Oğlum, oğlum aynaya bak lan, öldüreceğim beni. Allah Allah.
Ben ya. Ama ya aşağı. Görmüyor musun lan orası? Ezeceğim bizi ya.
İlla hani sizinle beraber şeyler Türk yaparım falan demiyorum. Ama aşağıda zaten Yo yo iyiyim. Geçmiş olsun, eyvallah.
Ha bunda ses falan yok. Onu daha çok seviyorsunuz. Ama bunda da tabii birkaç video gelir yani, o kadar da gelsin değil mi? Hayır Allah'ını seversen. Öyle soluma girmendeki amaç neydi ki? Hayır amaç neydi yani? Allah'ını seversen. O kadar o kadar soluma girmenize gerek var mıydı? O kadar diyorum, soluma girmenize gerek var mıydı? İnsan mısın? Hayır insan mısın acaba? İnsan değilsin, insan değilsin. İnsan değilsin. Bak sana ağzımı açmıyorum. Diyorum ki soluma niye giriyorsun? Zaten ışık yanıyor be adam. Bir de ne diyorsun, ne diyorsun diyor. Ah. Ya neyse uzatmayacağım. İnsan gibi derim ki hocam o yanıma girmenize gerek var mıydı? O kadar sokulmanıza gerek. Öyle mi tepki vermen lazım? Hödük. Neyse arkadaşlar. Trafikte bunlar gibilere kafayı takarsanız var ya, katil olursunuz.
Sen nereye çıkıyorsun öyle? Nereye çıkıyorsun? Önce bir sağına soluna baksana. Öldürüyordun oğlum beni. Dur sen adamsan. Dur lan, çek lan sağa. Bana bak bana. Bana bak, aç camı aç. Senin o gözünü kırarım ha. Aklımı alıyordun lan. Çek çek sağa çek. Amına kodumun çocuğu senin. Senin.
Oğlum akrabası yapıyorsun, bir de adama bağırıyorsun.
Ne akrabası be abi? Adam aklımı aldı, aklımı.
E sen orada iki saat tek tekerlek üstüne geziyorsun.
Adam varken bir bakıyorum sağ sol boş mu diye.
Sen tek tekerlek üstüne gezemezsin trafikte.
Çek. Gel gel. Sopayla mı çıkıyorsun? Bileğine güvenmiyor musun? Bileğine güvenmiyor musun?
Ha? Ne diyorsun sen?
Bile... Sen ne gidiyorsun lan?
Arkadaş bak düzgün düzgün ol.
Bir sopayı bırak öyle konuşalım.
Düzgün ol.
Sopayı bırak öyle konuşalım. Delikanlısın ya. Ya reis aklımı aldı adam ya.
Sen aklını, sen herkesin aklını alırsın. Bizim yanımıza tek tekerlek üstüne geçiyorsun.
Sağ ortam müsaitken çekerim.
Müsait olacak şimdi. Trafiğe söyleyeyim de.
Var mı bir şeyin? Var mı bir şeyin?
Sende bir şey var mı abicim? Hı?
He?
Sende bir şey yok değil mi?
Allah'ım motoru kışa yaptık. Kanka yavaş dedim sana birader.
Ananı sikeyim, burayı ıslatanın anasını sikeyim ya. İyi misin? Adasını sikeyim ya. İyiyim. Slipped.